Yine İstanbul'un üç büyükleri ilk yarıyı lider kapatamadı.
Takviye bekliyorum yapması gerekiyor ama bütçe anlamında tam olarak kulübü bilmiyoruz ne durumda.
Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig transfer özel yayını ile karşınızdayız. T F F birinci Lig'de Cuma gününden pazartesi gününe kadar olan son gelişmeleri değerlendireceğiz.
Aynen.
Çünkü bu aynen gelişme olan takımları.
Gelişme olan takımları konuşacağız sadece.
Çünkü malum e, önümüzdeki hafta sonu maçlar oynanacak milli ara olduğu için.
Bu hafta sonu.
İşte bu hafta sonu, hani önümüzdeki hafta sonu.
Önümüzdeki hafta sonu dersen haftaya sonu olmuş oluyor. Bu hafta sonu o yüzden anladın mı?
Tamam, bu hafta sonu oynanacak maçlar var. Ondan dolayı da pazartesi günü bugün sonuç videosu çekemeyeceğimiz için biz de son gelişmeleri konuşalım dedik.
Taraftarlar yanlış anlayabilir o yüzden. Aynen öyle.
İşte Erzurumspor'da Yücel İldiz geldi. Kocaelispor'da Kolovos transferi var. Boluspor'un transferleri var. Kemal Rüzgar geldi.
Belki.
Bekim Balay geldi.
Aynen.
Son T F F birinci Lig'deki gelişmeleri konuşalım dedik Furkan'la beraber. Furkan öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Ee, gelişmelere geçmeden önce bir hatırlatmalarımızı yapalım.
Aynen, sen yap hatırlatmaları.
Ardından da konuşalım e, son e, transferleri ve hoca gelişlerini. Ayrıca e, biliyorsun Bursaspor'da yine durumlar karışık, onu konuşacağız. Cumartesi günü bir açıklama yapıldı. Kulüp olağanüstü kongre kararı alacak.
Aynen.
Aldı hatta daha doğrusu. Orada da sıkıntı büyük. Samsunspor'da Malinovic'le yollar ayrıldı mesela. Gelişmeler var T F F birinci Lig'deki takımlarda. Bunlara değineceğiz. İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak golvar nokta com'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca golvar nokta com'un Telegram grubuna da dahil olmak isterseniz o da açıklama kısmında mevcut kanalımızdaki videoların altında. Telegram grubunda birçok yorumcu ve editörün canlı maç tahmin ve analizleri mevcut. Oradan da e, editör ve yorumcuların analizlerini takip edebilirsiniz. Senin hatırlatmaların varsa yap, ardından maçlara geçelim.
Hı hı. Transferle ilgili e, haberler var. Onlara bakıyorum ben de. Şimdi öncelikle videomuzu iz- izleyen herkesten kanalımıza abonelik bekliyoruz. Abone olmayanlardan. Ardından videomuza beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Aynen, rica ediyoruz.
Rica ediyoruz. Ayrıca e, sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleştirilebilir taraftar video kartları projesinde de tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Şu anda biliyorsun T F F birinci Lig'inde yılport Samsunspor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor.
Aynen.
Takımlar hiçbir şekilde harcama ve maliyet yapmadan bu projeyi elde edebiliyorlar. O yüzden tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz.
Aynen öyle. İlk olarak Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la başlayacağız.
Hı hı.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da sonunda hoca arayışları sona erdi ve Yücel İldiz Hoca ile dün akşam, pazar akşamı prensipte anlaşıldığına dair kulüp resmi hesaplarından açıklama yaptı. Hoca da yüksek ihtimal bugün yarın şehre gelecektir.
Hı hı.
Nasıl buldun bu tercihi? Büyükşehir Belediye Erzurumspor biliyorsun Ünal Karaman'a gitti, Samet Aybaba'ya gitti, Ertuğrul Sağlam'a gitti. Ama bir türlü anlaşamadı istediği hocalarla. Ayrıca Muzaffer Bilazer'in biz gelebileceğini düşündük bu gelişmelerden sonra ama Erzurumspor cephesi dün akşam bir açıklama yaptı ve Yücel İldiz'le anlaştıklarını açıkladı.
Hı hı.
Yücel İldiz çok tecrübeli bir hoca. Çıkardığı takımlar da var ama geçen sene de Altay'da çok başarısızdı Yücel Hoca.
Batırdığı takımlar da var.
Çok iyi bir kadroyu limana yanaştıramamıştı. İyi futbol da oynattıramamıştı. Çok geniş ve zayıf bir ligde geniş bir kadroyu.
Adam, adamlar da küstürdü oyuncuların birkaçını ve gitti oyuncular.
Doğru, Amorim, Armand gibi özelde Armand Granduilet gibi.
Aynen.
Nasıl buldun bu tercihi? Erzurumspor'un da çok tecrübeli bir kadrosu var. Yücel Hoca sence neler yapar bu kadroda?
Hı hı. Öncelikle iki taraf için de hayırlı olmasını dileyelim.
Tabii hayırlı uğurlu olsun.
Hem Yücel Hoca için hem de Erzurumspor cephesi için ama ben geçen hafta bir yorum yaptım biliyorsun.
Aynen.
Çıkan isimler arasında Ünal Karaman dışında gelecek her isim yanlış olur demiştim biliyorsun. Ve bu görüşüm de hala devam ediyor. Bir de ben şunu anlayamıyorum. Ma neden böyle?
Neyi?
Niye böyle? Yani Türkiye'de neden hep aynı hocalarda gidiyor takımlar? Neden? Yücel İldiz, Şifo Mehmet, İbrahim Üzülmez, Yılmaz Vural, Erkan Sözeri, işte ne bileyim yani hep bakıyoruz Mehmet Altıparmak, hep aynı hocalar yani. Yine aynı hoca oldu ve Yücel İldiz geldi ve geçen sene Altay'ın kadrosu Erzurum'dan çok daha iyiydi. Çok daha geniş bir kadrosu vardı ve o kadroyu kullanamayan bir Yücel Hoca vardı.
Bir de lig çok zayıftı.
Aynen öyle. Ben o yüzden bu transferin, daha doğrusu bu tercihin yanlış olduğunu düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun?
Geçen seneki Altay kadrosunun bu Erzurum kadrosundan daha mı iyi olduğunu düşünüyorsun?
Hem daha iyi hem daha genişti. üç tane forvet vardı. Orta sahada altı sekiz numara pozisyona bakıyorsun. Çok daha fazla alternatif vardı. Stoper zaten geçen sene Altay'ın tek sıkıntılı yeri neresiydi biliyor musun? Özgür Özkaya'nın alternatifi yoktu, bir de sağ bekte sıkıntı vardı.
Bir de orta sahanın merkezinde Türk oyuncu yoktu. Ya Yekta ve hiç verim vermedi. Bir de Harun Alpsoy sakatlandı.
Vardı. Timur vardı, gönderdi işte hoca. Timur gönderdi işte.
Timur maça çıkmadan gitti. Altay'ın kadrosu çok genişti zaten. Ergin Keleş bir maça çıktı gitti mesela.
Diyorum ya işte. Diyorum ya işte.
Sezon başı.
Altay'ın Erzurum'da kadrosu kıyasladığın zaman da Altay her bölgede fazla fazla oyuncusu vardı.
Ya şimdi şöyle bakıyorum olaya. Yücel Hoca'nın başarılı olduğu takımlar var ama son dönemde de Yücel Hoca'da büyük form düşüklüğü var. Karabük'ü çıkardı hoca iki kere.
Hı hı.
Hem iki bin on, hem iki bin dokuz iki bin on hem de iki bin on beş on altı.
Hı hı.
Malatya Spor'u çıkardı diye hatırlıyorum. Denizlispor'u da on sekiz on dokuz sezonunda çıkarmıştı. Ama şimdi Yücel Hoca'nın Altay performansı büyük soru işareti doğuruyor bende. Bence asıl sıkıntı Erzurum'da, başkanda. Ömer Düzgün'ün geçen yaptığı açıklamalar sıkıntılı yani.
Hangi konuda?
Canlı yayına çıktı açıklamalar yaptı ya Ömer Düzgün Cuma akşamı.
Yok, ne söyledi yani onu soruyorum.
Yani başkanın açıklamaları pek bana umut vaat etmedi, bilmiyorum yani. Takımın durumu pek iyi değil. Başkanın kendi işleri tıkırında hani marketlere ama takımı iyi yönetemiyor.
Hı hı. Vallahi zaten şöyle bir şey var yani Erzurumspor üç senedir hep yanlış hocalara gidiyor.
Benim gördüğüm. Erzurum'da büyük yönetim sıkıntıları da var.
Yani üç senedir ya o kadar hoca geldi ki bak üç senede bence Erzurumspor'a on, ona yakın bir hoca geldi.
Yani ona yakın hoca geldi. Hepsi yanlış yani. Ya ben şunu anlayamıyorum. İkinci ligde bu kadar iyi hocalar var. Niye kulüpler hep aynı hocada dolanıyor? Yılmaz Vural aşağı, Erkan Sezör yukarı. Şifo Mehmet aşağıya, Tamer Tuna yukarıya. Mehmet Altıparmak aşağıya, e, Yücel İldiz yukarıya. Atıyorum işte Fatih Tekke aşağıya, ne bileyim başka bir hoca yukarıya. Kardeş Hakan Kutlu. Ya niye hep aynı?
Yalçın Koşukavak mesela.
Ha niye hep yanlış hocalar? Ya niye hep aynı hocalar?
Bilmiyorum.
Ya Türkiye'de hoca mı yok? Erzurumspor taraftarlarının yorumunu da ben burada merak ediyorum ve yorumlarda bekliyorum özellikle. Yücel İldiz konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce takıma katkı verir mi vermez mi? Sizce hoca seçimi doğru mu yanlış mı? Erzurumspor taraftarlarının yorumlarını videonun altına rica ediyorum.
Ya vallahi ben Erzurumspor'da yönetimde de büyük sıkıntılar olduğunu düşünüyorum.
Zaten yönetim kararı aldı. Tabii ki yönetimden başlıyor.
Erzurum eğer bu sene çıkamazsa kulübün durumu da vahim olur.
Öyle gözüküyor. seksen milyon T L alamayacaklar. Zaten borçlar var.
Kredi çektiler.
Zaten kredi de çekildi bir de üstüne. Yanacaklar yani.
Durum çok sıkıntılı olur. Vallahi Erzurum'da bir de profesyonel bir yapı da yok maalesef. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da yani sıkıntılı bir durum var.
Yok, hiç yok. Hiç yok.
Bilmiyorum. Ee, Süper Lig'e çıkıldı iki kere. İki kere düşüldü. Orada birçok yabancı oyuncu alındı. Hiçbirinden neredeyse verim alınamadı.
Aynen öyle. Erzurumspor zaten Türkiye Ligi'nin fulu mu?
Norwich City'si gibi ya da. Çıkıp düşüyor maalesef sürekli.
Asansör takım yani. Asansör takım yani.
Aynen öyle.
Çünkü bir profesyonellik ve bir iyi bir işleyiş olmadığı için çıktığın yerden pat diye düşüyorsun.
Tabii.
Düştüğün yerden o geldiğin kadro oraya yetmiyor ama bu tarafa yettiği için buradan yukarı yine çıkıyorsun ama gene üstüne koyamayınca gene düşüyorsun aşağıya.
Tabii. Mesela Alanyaspor Süper Lig'e çıkalı beş yıl oldu, beş altı yıl. Alanyaspor altı yıldır Süper Lig'de.
Aynen öyle.
Ve çok iyi yönetiliyor.
<clears throat> Ve şunu da söyleyelim.
Hep oyuncu satıyor, para kazanıyor, bir de ilk beşe oynuyor.
Aynen bak bir de şunu söyleyelim.
Mesela.
Hani diyoruz ya Erzurumspor'un her seçtiği hoca yanlış diye. Şimdi buraya da vurgu yapacağım. Şimdi Mehmet Özyürek geldiği zaman da on dokuz yirmide ben orada yanlış olduğunu söylemiştim. Hatta şu, şunu söylemiştim zaten.
Çıkardı ama işte.
Çıkarsa bile zaten orada yapamayacağı için Erzurumspor sıkıntıya girer. Şimdi bak Erzurumspor burada yanlış hoca getiriyor ya. Gene burada bir nevi çıkabiliyorsun ama
E sen geçen sene de Mustafa Denizli için dedin çıkarsa yine de gönderilecek diye, gitti bu sene.
aynen işte yine aynısını söylüyorum.
Orada çıkarabilir bir gazla.
Aynen burada da aynı. Yine Yücel yine çıkartabilir ama kalırsa orada yine sıkıntı yaratacağı için Erzurumspor yine aşağı düşer.
Zaten Yücel Hoca'nın bu ligde çıkardığı takımlar var fazlasıyla. Hani burayı da çıkarabilir ama Erzurum'da kurumsal bir yapı yok maalesef.
Aynen.
Hani bir çıkar bir iner oluyor.
Ya bir çıkar bir çık inmeyle Erzurumspor taraftarı başarı görüyorsa bu büyük bir yanılgı zaten.
O yüzden. Görmüyor ki zaten. Görmüyordur yani. Göremez.
Yok yok ben şunu demek istiyorum yani.
Hı hı.
Zaten belki görmüyorlar ama çoğu.
Görmez yani.
Şimdi biz diyoruz mesela Yücel iş yapamayacak diye. Diyelim ki çıkarttı. Şimdi bize derlerse ki mesela siz yalnız bir çıktık. Ya sizin çıkmanız yok, sizin çıkmanız zaten başarı değil ki.
Yanılabiliriz tabii.
Niye başarı değil? Onu sürdürebilecek misin? Sen sürdüremiyorsun çünkü.
Bir de Erzurum'un kadrosu zaten çok iyi. Bu takımın çıkması, çıkması olay olmaz. Çıkamaması olay olur. Bu ligde kaç tane takımda Novikovas gibi oyuncu var?
Aynen öyle. Yok, çok az. Yok yani.
Mustafa Yumlu gibi oyuncu var mesela.
Aynen. Haşek gibi oyuncu.
Olanare gibi kaliteli bir gol. Belki Golanare gol atamadı pek ama Olanare ayı boğan gücünde bir forvet. Kaç tane takımda böyle golcü var?
Yok.
Eren Tozlu gibi oyuncu kaç tane takımda var mesela? Emircan gibi. Erzurum'un çok iyi kadrosu var Erzurumspor'un ama hiç kullanılamadı ki bu kadroya.
Aynen. Ya
Ya bu takım bir sıfır öne geçiyor. Erkan Sözeri döneminde her maç gömülüyor. Taraftar tesbih çeke çeke maçları izliyor hani korkudan.
ben gene aynı filmi gördüm işte. on dokuz yirmide de aynısıydı mesela. E, orada çok çok uyardık.
Sabır çeke çeke.
Dedik ki getirmeyin Erkan Sözer'i. E yine söylüyoruz. Yücel Diz yanlış.
Bir de mesela Erzurum'un şöyle bir sıkıntısı da var Erzurumspor'un. Mesela Hatayspor gitti Ömer Erdoğan'a şans verdi. Hani Erzurumspor hiç aynen hani Erzurumspor'da hiç şu da yok yani.
Bandırmaspor Mustafa Gürsel'e şans verdi.
Hani ilk defa bu seviyelere gelecek bir hocaya da şans vermiyor.
İşte ona ver zaten. Bak ona ver zaten daha iyi diyorum ya.
En azından.
Niye hep aynı hocalarda dolanıyorsunuz? Ya bakın.
Mesela Muzaffer Bilazer'i gönderiyor beş maç sonunda iki sene önce. Bu sefer bu seneki kadroyu Muzaffer Bilazer'e kurduruyor. O da garip.
Aynen işte onu söylemek istiyorum. Zaten diyorum ki hep aynı isimlere gidiyorlar. Ya aynı isimlere gidiyorsun. O isimlerin bir geçmişine bakın ne yapmış.
Tabii.
Zaten batırmış yani son döneminde hep batırmış. Nasıl getiriyorsun tekrardan? Erkan Sözeri sizi batırdı. Taraftar on dokuz yirmide Karagümrük maçından sonra affedersin küfür ederek gönderdi.
Mart ayında gitmişti o sene.
E, küfür ederek gönderdiğin adamı sen bu takıma kurtarıcı diye getiriyorsun.
Yine geri getirdi.
Bir de aynı sezonda takımı yakan iki isim vardı.
Aynen.
Muzaffer Bilazer, Erkan Sözeri. Sen o iki adamı da birini farklı göreve getiriyorsun, birini de teknik direktörlüğe getiriyorsun.
Yani biri sportif direktör oluyor, biri teknik direktör.
Aynen öyle. Ciddi sıkıntılar yani.
O da ilginç bir durum. Bakalım ne olacak? Erzurumspor için hayırlı uğurlu olmasını dileyelim.
Aynen öyle.
Yücel Hoca için de sonuçlarını da <laughs> bu pazar gününden itibaren görmeye başlayacağız.
Her hafta muhasebesini yapacağız, konuşacağız zaten.
Erzurumspor Manisa Futbol Kulübü maçı var. Büyükşehir Belediye Erzurumspor pazar saat on üç otuzda.
Erzurum'da maç zaten.
Evet, altı Şubat pazar günü o günden itibaren anlamaya başlayacağız.
Kocaelispor'a geçelim.
Kocaelispor'da önemli bir transfer oldu. Yunan on numara Dimitris Kolovos geldi. Hayırlı uğurlu olmasını dileyelim.
Aynen, hayırlı olsun.
Bence Kocaelispor'un bu seneki yaptığı transferlere göre kaliteli bir transfer oldu.
Akan Bey ile beraber iyi transfer ediniz.
Oyuncu Şampiyonlar Ligi tecrübesine de sahip. Şerif'te önemli işler de yaptı. Make- şey Moldova'da. Ne bekliyorsun oyuncudan, görüşün ne? Kocaelispor'a özellikle hücum hattına kaliteli hamleler gerekiyordu. Çünkü Kocaelispor çok gereksiz yere altı numara ve stoper alıp kadroyu çok şişirdi.
Aynen öyle.
Landel'in adı geçiyor şu an gündemde.
Landel istemiyor Kocaelispor yönetimi. Tekrar önermişler. Dün hatta ben sana yazmıştım.
Ha tamam.
Erdem Övüç'ün haberi bu. <clears throat> Ee, <coughs> Landel'i tekrardan önerdiler ama Landel'i Kocaelispor yönetimi istememiş. Kocaelispor yönetimi yine ek olarak bir stoper alacağını düşünüyormuş. Almayı düşünüyormuş.
Gerek yok bence ya.
Ama öncelik sekiz numarayla dokuz numaraymış. Yani forvet.
Endovu gene sakat bu arada, onu söyleyelim.
İki hafta yok zaten elinde bu.
İki hafta yok.
E, bu hafta ve önümüzdeki hafta da oynamayacak. Yani yirmi üçüncü hafta ve yirmi dördüncü hafta maçlarında oynamayacak.
Doğru.
Onu da söyleyelim.
Şimdi Kolovos transferini söyleyelim. Bu transfer bir kere Mehmet Altıparmak'ın istediği bir transfer değil. Bunu bir kere söyleyelim.
Öyle mi?
Zaten Mehmet Altıparmak gelmeden önce Kolovos'la yönetim görüşmeye başladı ya. Yani yok yok.
Ama yok, hoca onaylamamış mıdır diyor.
Bizzat Mehmet Altıparmak'ın istediği bir transfer değil.
Ha tamam. Tamamdır.
Burada yönetim zaten Mehmet Altıparmak reddetse bile zaten bu transferi yapacaktı. Kolovos'u kim reddedecek zaten? Akıl tutulması.
Bu ligin üstünde bir oyuncu. Ya T F F ligi.
Zaten Mehmet Altıparmak'ın getirdiği transferleri görüyoruz Samsunspor'da. Alen Melinovic. Zaten ben şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde yönetim Mehmet Altıparmak'a bakmadan bu transferleri patır patır yapsın.
Zaten Mehmet Altıparmak kendi kurduğu kadrolarla başarılı olamadı. Hep sonradan geldiği kadrolarda başarılı olduğu için çıkardığı takımlar.
Olamaz zaten. Aynen. Yani Kocaelispor iyi bir transfer yaptı ama Kocaelispor'un işi de zor zaten. Bunu söylüyorum. Ben playoff'ta kalamayacağını söylüyorum.
Evet.
Hani ben nasıl bir konuda söyleyip haklı çıktığımı söylüyorsam <coughs> haksız çıktığımı da üstüne basa basa söylüyorum.
Tabii canım.
Ben Kocaelispor'da çok ciddi anlamda yanıldım. Bunun da zaten başlıca nedeni de yönetimin bu kadar ısrar etmesi yanlış da.
Bir de Kocaelispor'un fikstürü zor. Deplasmanda çok maçı var.
Ya kolay da olsa Kocaelispor bu saatten sonra zaten yok yani.
O sıkıntı. Eğer Bolu ve Balıkesir'i yenerse bir umut ışığı olur mu? En azından.
Bir hava olur evet ama sorunu getiremezler diye düşünüyorum, anladın mı?
Üst üste iki maç. Kocaelispor'a yüzde yüz bir golcü lazım. Akan Bibi de nerede kullanacaklar o önemli. Sol açıkta mı, santraforda mı?
Aç. Akan bir açık oyuncusu. Santrafor değil Akan Bey ama.
Bence de açıkta daha iyi.
Sağda Benhur'u oynatacaksın. on numarada Kolovos'u, solda da Akan Bey'i oynatacaksın.
Akan Bibi.
Bu öyle yani.
Aynen. Görünen o. Bir de golcü lazım. Endlovo çünkü tam ritminin ya sakatlık yaşıyor.
Aynen. Ee, bir de Cabezas gibi bir olay var. Onu söyleyeyim.
Doğru.
Ee, Cabezas takımdan ayrılırken kulübün mail adresine mail atması gerekirken kulüpte çalışanın bir çalışan birisinin mailini atıyor. E, bu da geçerli olmadığı için e, fesih hakkı şöyle oluyor. Bir de tek taraflı kendisi de feshettiği için maili de yanlış attığı için burada bir tazminat ödemesi de söz konusu Cabezas'ın.
Evet.
Böyle bir durum olabilir. Bu da ilerleyen haftalarda, ilerleyen günlerde daha doğrusu belli olacaktır. Cabezas'ın da ne kadar amatör bir futbolcu olduğunu zaten yaptığı bu hareketten de anlıyoruz.
Zaten burada Kocaeli Spor haklı olan taraf. Cabezas değil.
İşte onu söylüyorum ya zaten aynen.
Kocaelispor'un oradan yara alacağını düşünmüyorum ben.
Yok diyorum ya zaten tazminat ödemesi söz konusu şeyin Cabezas'ın.
Bakalım. Evet. Ya bir de kafasına göre tek taraflı feshediyor. Onu kulüp de şey yapması lazım.
Yok şöyle bir şey var. Kulübün kendi mailini atıp tek taraflı yapsa bir şey yok. Bir de yanlış mail attığı için zaten orada iyice tamamen yandı.
O da çok garip. Cabezas'ın menajeri bunu takip etmiyor mu ya? Ne yapıyor bu adamlar?
Yani ne olacak, bir futbolcu amatörse zaten adamın çalıştığı adam da amatör olur.
O da garip işte, anlamıyorum. Profesyonel iş yapıyorlar ya.
Bir kulüp, bak şimdi bir kulüp amatör yönetiliyorsa örnek veriyorum. Bu örnek Kocaelispor'u söylemiyorum.
Tabii canım.
Zaten çalıştığı adamlar da amatör olur. Orada sen bir profesyonellik bekler misin?
E yani. E birçok kulübümüzde de bu var maalesef.
Aynen öyle.
Ülkemizdeki. Yani çok az takım işin ehilleriyle yönetiliyor. Zaten o takımlarda çok başarılı oluyorlar. İşte Alanyaspor gibi en basit örneği Süper Lig'den.
Aynen öyle.
Ee, bir diğer takıma geçelim. Kocaelispor'a da başarılar dileyelim geriye kalan transfer döneminde. Kocaelispor'un özellikle hücum hattına ihtiyacı var. Ön liberoya ya da stopere falan değil. Kocaelispor taraftarı artık kusacak.
Aynen. Zaten Berkay Dabanlı yanlış transfer.
Ön libero. Birçok maça üç ön liberoyla çıktı zaten Reşit Akçay döneminde. Bıktı taraftarlar.
Aynen öyle.
Hücuma, takıma iş yapacak adam lazım. Boluspor iki hamle yaptı.
Boluspor iki iyi hamle yaptı bence.
Bekim Balaj'la Kemal Rüzgar aldılar.
Kemal Rüzgar geldi. Boluspor'un ilk devrede sadece bir santraforu vardı. O da Kasongo'ydu. Ama Kasongo ile yollar ayrılacak. Anormal bir durum olmazsa.
Galiba öyle gözüküyor. Yani büyük ihtimalle gözüküyor çünkü Balaj'ın gelmesinden bu anlaşılıyor.
Şundan dolayı. Bir iki forvet geldi. Bir de şundan dolayı Kasongo sözleşmesi bitiyor sezon sonu. Bedava gitmesin diye Boluspor'da üç beş bonservis alabilmek için olabilir aynen.
Bence o bir beş yüz bin euroya falan gidecek gibi duruyor. İyi bir para zaten.
Bana da üç yüz bin ile sekiz yüz bin euro arası bir yere gider gibime geliyor. İşte öyle düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Sen zaten öyle bir skalaya geniş yaptık ki zaten o aralıkta gider.
Ee, öyle olur aynen. Ee, Kasongo gidecek. Ee, Kemal Rüzgar iyi bir Türk forvet bence bu lig için. Balaj da bu sene belki istatistikleri parlak değil ama kötü bir oyuncu değil.
İyi bir forvet.
İyi bir oyuncu. Bir de Odise Roshi'nin kankası. İyi anlaşacaklar.
Brego'nun da
Yakın arkadaşlar. Arnavut çetesi de diyebiliriz olumlu anlamda. Bence Boluspor ligde kalır bu hamlelerle ama playoff'a da oynayamaz. Çünkü Boluspor'un ya
çok kan kaybetti. Yani kan kaybetti derken puan kaybetti, o anlamda söylüyorum.
Boluspor'un kadrosu kötü değil ama şöyle bir durum var. Boluspor'un yönetimle taraftar arasındaki sıkıntı, maçlarını boş tribünlere falan oynaması, hiç iç saha avantajının olmaması Boluspor'u çok zorluyor.
Aynen.
Ya birliğin olmadığı yerde başarı olmaz.
Dirlik olmaz. Bir de şöyle bir şey var.
Aynen.
Hani Boluspor bir ara çıkış yapmıştı ya.
Bir ara iyiydi.
Şimdi eğer o çıkış devam etseydi şu an yirmi dört puan değil de eğer Boluspor şu anda e, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz yine fazla da yirmi dokuz, otuz, otuz bir falan olsaydı o zaman bu transferlerle beraber sonuna kadar kovalar derdim ama Boluspor'un playoff'a kalma şansı yok. Maalesef yok.
Ligde kalır ama bu hamlelerle. Bana öyle geliyor.
Tabii ki ya, Boluspor'un zaten sezon başından beri söylüyoruz.
Doğru.
Düşmeli işi yok.
Aynen. Bir de Gökhan Karadeniz'i de kullanacaklar bu haftadan itibaren.
Olmaz yani. Bakalım. Aynen.
Gökhan da bence Bolu'da katkı verecektir Boluspor'da.
Ben de öyle düşünüyorum.
Boluspor fena hamleler yapmadı. Zaten Kasongo'yu satmak da çok mantıklı. Bedava gideceğine ne gelirse ki.
Aynen öyle.
Zaten Boluspor'un bütçesi düşük biliyorsun. Kadro maliyeti sekiz dokuz milyon T L. Yani bu lig için çok cüzi bir rakam bu.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Federasyondan gelen paranın tamamı bile kullanılmıyor. Eski borçlara falan ödeniyor.
Aynen öyle.
Ben burada yönetime de bir şey diyemiyorum. Benim Boluspor yönetimini tek eleştirdiğim nokta Reha, Reha Erginer Hoca'ya bu kadar e, aynen taraftarına ihtiyacı var Boluspor'un.
Taraftara karşı oldukları şey. Müsamaha göstermeleri.
Onu söyleyelim. Ya boş tribünlere oynamayı hak etmiyor Boluspor. Bursaspor'dan birkaç gelişme verelim. Teksas geçen bir açıklama yaptı.
Bildiri. F K istemiyoruz dediler.
Ha, bildiri yayınladı. Aynen işte A Ş'de olmasını istemiyoruz, F K'da olmasını istemiyoruz diyorlar.
Ya A Ş olması doğru olması gerekiyor ama kesinlikle dedikleri doğru. Bursaspor'un adı değiştirilmemesi, logosunun değiştirilmemesi gerekiyor. A Ş olmalı zaten. Yani bak zaten şöyle bir durum var.
Tabii.
İyi noktaya vurgu yaptın, aklıma geldi.
Kulüpler A Ş olmadığı sürece soyulmaya mahkumlar. Çok düzgün insanlar gelmezse.
Şimdi açıklayayım, onu unutmayayım.
Hı
Şimdi eski yönetici, Aliya yönetiminde şey yönetici diyorum, muhasebeci Bazı noktalarda ee, bir yerde kirada oturuyormuş evde, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu Alay yönetiminde biliyorsun bayağı bir paralar yok oldu. E şimdi bu paralar yok olunca da bir adam bir yerden kendisine bir arsa alıyor. O, o kişi. Nasıl oluyor bu? Hatta bir paylaşım vardı Twitter'da.
Nasıl olduğu çok net belli.
Dernekçilik eşittir sorgu yapamamak. Yani dernek ortamında yönetilen bir kulüp olduğu zaman da sen adama soramıyorsun bu para nereye gitti diye.
Tabii tabii. Aynen.
A Ş'de sen kulübe şu su bardağını aldığın zaman da böyle plastik bardağı bu her türlü inceleniyor, takip ediliyor.
Aynen. Tabii. Hepsi tutuluyor.
Der Aynen.
Damacana suyundan, çayına, kahvesine, süt tozuna, her ne varsa her şeyine dahil.
Aynen. Dernekte zaten işte Samsunspor'un geldiği nokta da buydu. Dernekte sıkıntılar yaşadı.
Tabii.
Kayyuma gidecekti. Yüksel Başkan geldi. A Ş oldu. Düzeldi. Yani A Ş olduğun zaman da kulüplerin menfaatine zaten.
Doğru. Adana Demirspor mesela sürekli gidip belediyeden para e, istiyordu.
E Bekir Çınar zaten kendine vurdu astı işte.
Rica ediyordu şey e, Zeydan Karalar'dan, Adana'dan, belediyeden.
Belediye mi? Ha, aynen.
Murat Başkan geldikten sonra onlardaki.
E tabi.
Bir de A Ş oldu, çok doğru oldu. Niye? Yıllardır Adana Demirspor'da soğana çevirdiler gelen gidenler.
Ya Adan, Adan Demir Bekir Çınar biliyorsun e, borç varken yaptığı eylemi biliyoruz.
Soydu.
Ardından ne oldu? Borç var diye bunu yaptı. E, ardından Murat Sancak Başkan geldi. Paralı bir başkan.
iki bin on sekiz yazında borçları ödedi.
E, öncelikle bir kulübü düzene çevirdi. Ardından A Ş'ye çevirdi. Ben bu kulübün sahibiyim dedi. Sıfır borcumuz var dedi. Bak ne güzel noktada.
Ki Murat Başkan Adana Demirspor'a geldiğinde daha az söylemişlerdi borcu da.
E, tabii ki.
<laughs> Fazladan ödedi hani, onu da söyleyelim.
Aynen.
Valla kulüplerin kurtuluş yolu A Ş olmaları.
Aynen öyle.
Hani anonim şirket olmaları para...
Türk futbolunun kurtuluşu, yani kurtuluş reçetesi A Ş olmak.
Tabii. Aynen şirketleşmek. Yani şirketleşmeyen kulüp çok az kulüp soyulmuyor ülkemizde.
Aynen öyle.
iki üç tane. Onun dışındaki tüm takımlarımız borçlu.
Hı hı.
Oyuncuların ödemelerine çoğu zamanında yapamıyor.
Hı hı.
Yani Bursaspor'un da A Ş olması gerekiyor ama Bursaspor adına işler hiç aydınlık görünmüyor. Durum vahim. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle. Maalesef öyle. Emin Adım
Matavz da Omono, Omonia Nikosia'ya gitti. Ee, Kıbrıs'a.
dört yüz elli bin euro parası da ödendi. Normalde beş yüz elli altı yüz bin euro ödenecekti. Biraz orada konuşmayla dört yüz elli bin euro verilerek gitti.
Aynen.
Bursaspor'da bakalım işler sıkıntılı.
Akolasse'de gidebilir, onu söyleyelim. Deniz Kolgu açıklama yaptı.
Aynen öyle bakalım.
Akolasse'de gitti gidecek tarzında.
Bir de dokuz gün kaldı transfere.
Bursaspor zaten adam alamaz.
Yandı yani Bursaspor. Düşecek gibi.
Bursaspor küme düşebilir, acı gerçek.
Aynen öyle gözüküyor.
Aynen maalesef yani acı gerçek. Ee, bir de Bursaspor'un şu düştüğü durumlar gerçekten çok üzücü.
Ha bir de ben geçen hafta şu yorumu yaptım ya, eğer Emin Adanur olmasaydı Bursaspor Balıkesir'in durumunda olurdu diye bir taraftar yorum yazmıştı. Pot kırdın diye de. Yani burada demek istediğim şuydu. Eğer Bursaspor Emin Adanur gelmeseydi sezon başında zaten düşecek kesindi.
Geçen seneki gibi tahtayı açamazdı zaten.
Kesin olacaktı. Yani düştü diyecektik.
Tabii.
Ama şimdi Emin Adanur geldi, bir dosya falan attı ama taraftarlar çok fazla baskı yaptılar Emin Adanur'a. Ya bu kadar da baskı yaparsan adam adam da gider tabii ki yani.
O da tecrübesizliğinin kurbanı oldu bence. O da tecrübesiz zaten.
Ya Emin Adanur gibi kim, kim gelecek tahtaya açacak mesela?
Vallahi Bursa
Tamam, Emin Adanur'un hataları var. Yanlış hocaları getirdi, yanlış Seçimler yaptı. Bunu zaten biz hep söylüyoruz. Sportif anlamda başarısız oldu ama taraftar çok fazla yüklendi yani.
Bursaspor'u bence Bursa'daki tek bir kişi kurtarabilir başkan olursa. Levent Kızıl, ama o da olmak istemiyor.
O olmaz zaten, olmaz. O basketbola verdi biliyorsun Fruit Extra'ya biraz.
Sezer Sezgin'e o tarafa.
Aynen.
Bir de şöyle bir durum var Bursaspor'da. Recep Bölük, İbrahim Yazıcı'dan sonraki yönetimler çok kötüydü.
Mestan, Alay.
Şöyle özellikle Recep Bölükbaşı ve Ali Ay yönetim dönemleri Bursaspor'un
Mesut Mestan.
ona o kadar bir şey kalmamıştı da.
En fazla Alay'da oldu bence.
Recep Ali Ay'ın olduğu dönem zaten Ali Ay, Dursun Özbek'le beraber Süper Lig'in açık ara en kötü başkanlarıydı. Dursun Özbek biliyorsun Galatasaray Oteli'nde konaklattırıyordu.
Aynen öyle.
Parayı kulübe yazıyordu.
Evet.
Oradan alıyordu. Yani bizim ülkemizde maalesef çok kötü başkanlar da var ama çok iyi başkanlar da var.
E tabii bu böyle.
Bu da kulüpler için şans. İbrahim Yazıcı mesela Bursaspor için çok iyi bir başkandı.
Vefat etti maalesef. Ondan sonra zaten Bursa ters oldu.
Evet, aynen öyle.
Eğer kalsaydı, yani kalsaydı diyorum daha doğrusu, vefat etmeseydi işte Şampiyonlar Ligi'ne gitmişlerdi. Belki o sene başarısız oldu ama üç dört sene üstü Avrupa'ya gitti Bursaspor mesela işte.
Normal kadro yoktu ki elinde yani. Hep o Avrupa Ligi'ne katıldı. Bir de Bursaspor oyuncu.
Aynen.
Bak iki tane takım Türkiye'de oyunculardan en çok para kazanan takım şu an can çekişiyor.
Gaziantep'le Bursaspor.
Bursaspor'la yok.
Gaziantep kapandı işte.
Gaziantep Spor'u da aynen. Birileri işte bitirdi. Zaten onu herkes biliyor. Ee, Ga- şey Bursaspor'la Eskişehirspor şu an can çekişiyor. Bursaspor iki bin on beş on altı sezonunda Ozan Tufan'dan sekiz, Bakambu'dan dokuz falan değil mi?
sekiz, sekiz, o da sekiz, o da sekiz.
sekiz dokuz Villarreal'e gitti. Sen Şener yok Şener'den iki milyon T beş milyon T L falandı.
Şener'den dört.
bir nokta yedi milyon euroya geliyordu. üç, üç liraydı o zaman. Bonservisin şey sözleşmesinde madde vardı. Volkan Şen'den iki kere para kazandılar. Bir Trabzon'a gitti.
Sercan'dan kazandılar.
Geri geldi. Fener'e gitti, gene para kazandılar. Sercan'dan daha on bir on ikide kazandılar. Galatasaray'a gitti. on altı on yedinin başında Serdar Aziz'den kazandılar.
Ya zaten en başı Bursaspor çekiyor zaten.
Bursaspor kadar bonservisten para kazanan takım yoktur. Son dönemde en çok Alanyaspor da iyi kazandı Süper Lig'de mesela ama Bursaspor kadar da soyulan, içi boşaltılan bir takımımız yok maalesef.
Kesinlikle öyle, maalesef öyle.
Durum acı. Bursaspor bu sene ligde kalırsa büyük başarı olur şu şartlar altında bence.
Kesinlikle öyle. Bakalım ne olacak.
Bakalım, ben şeyi de çok merak ediyorum. Tamer Hoca ile Deniz Kolgu ne zamana kadar dayanabilecekler?
Onlar gideceklerdir.
Ya şimdi şöyle düşünüyorum. Eğer takımda yönetim olmazsa, e, takımda para alamazsa oyuncular da bir yerdeyiz. Zaten Bursasporlu oyuncular para aldıklarında da bir şey yapmadı da iyice kontak kapanabilir.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ee, tak, gelişme olan takımları konuştuk.
Aynen.
Ee, Menemenspor'da Oğuzhan Aydoğan'ı aldı biliyorsun ayrıca.
Onu geçen konuştuk.
Tekrar söyleyeyim, üstüne basayım dedim.
Tamamdır.
Ee, çarşamba günü zaten yirmi üçüncü hafta maçlarıyla beraber tekrardan e, maçları konuşmaya başlayacağız. Biliyorsunuz mini maç arasına girdik.
Doğru.
Çarşamba günü zaten programımızı yapacağız. Transfer yapan takımlara hayırlı olmasını dileyelim.
Çarşamba günkü programda da tekrardan görüşmek üzere. İzleyen herkesin öncelikle abonelik, ardından videomuza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Projemizle ilgili de tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Ayrıca izleyen her izleyicimizden de başta Instagram, ardından Twitter ve Facebook'tan da bizleri takip etmelerini bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. <coughs> Çarşamba günü yirmi üçüncü hafta programında tekrardan görüşmek üzere.
Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ ol.
Eğer bugünden sonra çarşamba gününe kadar da yeni transfer gelişmeleri olursa onları da yeni hafta maçlarıyla beraber konuşacağız. Onu da şimdiden söyleyelim.
Aynen öyle.
Ee, bizi izleyen tüm izleyicilerimize de çok teşekkür edelim. Tüm şehirlere de selamlarımızı yollayalım.
Selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.